Kocaman ormanın ortasında, namı her yere yayılmış bir aslan yaşardı. Adı Cenk'ti ve gücüne o kadar güvenirdi ki, bazen kimseyi dinlemezdi. Cenk, ormanın en yüksek kayasında oturur, "Benden güçlüsü var mı?" diye kükrerdi. Bir gün, Cenk su içmek için vadideki sessiz gölete indi. Su, pürüzsüz bir ayna gibiydi. Cenk suya eğilince, yüzeyde kendi görüntüsünü, yani bir aslan yansımasını gördü. Cenk, sudaki görüntüyü hemen başka bir aslan sandı. "Ne cüret," diye düşündü. "Bu benim yerim. Kim bu topraklara benim iznim olmadan gelir?" Kibri öfkesini hemen ateşledi. Cenk sinirle suya pençesini vurdu. Su dağıldı, görüntü kayboldu. Cenk zaferle kükredi. Ama su tekrar durulunca düşman aslan yine oradaydı. Tıpkı Cenk gibi sinirli ve tehditkar görünüyordu. Cenk, düşmanını alt etmek için saatlerce göletin etrafında koştu. Suya atladı ve durmadan kükredi. Her seferinde sudaki düşman da onunla savaştı ve Cenk'in gücü tükendi. Cenk yorgunluktan yere yığıldığında, küçük ve bilge kaplumbağa Hikmet yavaşça yanına geldi. Hikmet, "Ey güçlü Cenk," dedi nazikçe. "Saatlerdir kiminle savaştığını biliyor musun? Sen sadece kendi gölgenle savaşıyorsun. O düşman, senin kibrinin yarattığı yansımadan ibaret." Cenk, kaplumbağa Hikmet'in sözlerini dinledi. Utanarak sessizce, başını öne eğerek gölete baktı. Sudan, kendisine saldırmayan, sakinleşmiş ve dinlenmiş bir aslanın yansıması bakıyordu. Cenk gülümsedi. O gün gerçek düşmanın dışarıda değil, kendi içindeki gurur olduğunu anladı. Mesnevi'den öğüt. Bazen kendimize o kadar çok güveniriz ki, en basit gerçeği göremeyiz. En büyük gücümüzü kullanmadan önce, önce kalbimizdeki kibri yenmeyi öğrenmeliyiz. Videoyu beğendiyseniz, lütfen abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Sonraki hikayemizde görüşmek üzere.